Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çevresel sinir sisteminden bahsetmek istiyoruz. Geçen dersimizde sinir sisteminden bahsetmiştik ve beynimizin sinir sisteminin yönetim merkezi olduğunu ve emirlerin vücudumuza beyinden gittiğini öğrenmiştik. Peki bu beyinden gelen cevaplar nasıl oluyor da bütün vücudumuza, organlarımıza, parmaklarımızın ucuna kadar gidebiliyor? Evet, bunu çevresel sinir sistemi sayesinde gerçekleştiriyoruz. Hatırlarsanız beynimizde, vücudumuzda milyarlarca sinir hücresinden bahsetmiştik. Bu sinir hücrelerinin adı nörondu. Nöronlar aynı ağ gibi vücudumuzu sararlar. Parmak uçlarımıza, beynimize, böbreklerimize, kalın bağırsağımıza, ince bağırsağımıza, midemize, bütün organlarımıza ağ gibi sarıp beyinden gelen cevapları, emirleri götürürler. Aynı zamanda organların isteklerini de yine sinirler aracılığıyla beyine götürürler. İşte biz beyin ile vücudumuz arasındaki iletişimi sağlayan bu yapıya çevresel sinir sistemi diyoruz. Ve milyonlarca sinir hücresinden bahsediyoruz çevresel sinir sistemini anlatırken. Bu yandaki şekle bakacak olursak adamdaki sinirlerin bütün vücudunu kapladığını görüyorsunuz. Beyninden çıkıyor ve bütün vücudu ağ gibi sinirler sarmış oluyor. Devam edelim. Diğer bölgelerimiz ile, vücudumuzdaki diğer bölgelerimiz ile merkezi sinir sisteminin arasındaki bilgi iletimini çevresel sinir sistemi gerçekleştirir. Altta baktığınız hücreler ise sinir hücrelerini temsil eder. Bunların ismini tekrar söylüyorum. Nöron hücreleri sinir hücrelerimizdir ve vücudumuzda milyarlarca, hatta beyinden sonra milyonlarca vardır. Devam ediyoruz. Ses, ışık, koku, tat ve basınç gibi vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda belirli bir tepkiye sebep olan etkilere uyarı diyoruz. Bu cümlede ne demek istedik acaba? Şimdi siz dışarıdan bir ses duyuyorsunuz. Ses sizin için bir uyarıdır vücudunuza gelen. Ya da karanlık bir odaya birden giriyorsunuz, ışık yanıyor. Bu da nedir? Işık da gözünüz için bir uyarıdır. Yani ortamın aydınlattığını gözünüz direkt ne yapar? Algılar. Ya da iğne olmak zorundasınız ve iğneyi derinize batırıldığı anda basınç hissediyorsunuz ya da biri size dokunduğu zaman. İşte bu da sizin için bir uyarıdır. Vücudumuzda çevreden gelen bu etkilere biz uyarı diyoruz. Ve dikkat ederseniz bu uyarıları genellikle vücudumuzun dış yüzeyinde bulunan duyu organlar sayesinde alırız. Sadece dış organlarımız mı uyarı oluşturur? Hayır, iç organlarımız da uyarı oluşturur. Yani bulundukları bir durumla ilgili uyarı verebilirler.
Evet, ama biz genel olarak ne diyoruz? Vücudumuzda veya çevremizde meydana gelen belirli bir tepkiye sebep olan etkilere uyarı diyoruz. Uyarılar duyu organlarımızda bulunan özel hücrelerle, yani duyu almaçlarıyla alınır. Duyu almaçların bir diğer ismi de duyu reseptörleri olarak da adlandırabiliyoruz biz. Bu duyu almaçları uyarıları alır ve sinir hücrelerine doğru iletmeye başlar. Ama bu sinir hücrelerine gelince bu uyarı biraz format değiştiriyor. Uyarılar duyu organlarımızda bulunan özel hücrelerimizle alındıktan sonra sinir hücrelerine gittiler. Az önce ne demiştim size? Bu sinir hücrelerinde bu uyarılar artık özel bir formata dönüşüyor. Acaba bu formatımız ne olacak? Uyartı mesajı olacak. Bu uyarı sinir hücrelerimizde değişikliğe uğrar ve uyartı mesajı adını alır. Siz dış ortamdan ya da vücudunuz içerisinden herhangi bir uyarıyı algıladığınız zaman, aldığınız zaman bu uyarıdır. Duyu almaçlarıyla dokunuyorsun bir şeye, bu aldığın senin uyarı. Ya da herhangi bir sıkıntıyı ilk olarak anlıyor organ, bu bir uyarı. Ama bunu sinirlere aktardığı zaman artık benim uyarım ne oluyor? Sinirler tarafından uyartı mesajına dönüşmüş oluyor. Uyartı mesajı adını almış oluyor. Alırken uyarı, taşırken uyartı olacak. Evet, devam ediyorum. Uyarı sinirlerle merkezi sinirler aracılığıyla uyartı mesajı olarak taşınır. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya karşı beyinde bir cevap oluşturur. Mesela siz arkadaşınız WhatsApp üzerinden ya da herhangi bir programdan ne yapıyor? Mesaj atıyor. Siz ne yapmış oluyorsunuz bu mesajı? Okuyorsunuz, kendinize uygun bir şekilde değerlendiriyorsunuz ve daha sonra bir cevap yazıyorsunuz. Ve cevabınıza göre arkadaşınız da size bir tepki veriyor. Aynı beynin işleyişi, çevresel sinir sisteminin işleyişi de bu şekilde gerçekleşiyor. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendiriliyor ve uyarıya karşı beyinde bir cevap oluşturuluyor. Ve beynimizdeki merkezler farklı farklıdır. Örneğin görme merkezi, duyma merkezi. Hepsinin farklı farklı yerleri vardır ve ilgili organ hangisi ise o merkeze iletilir. Gözden geliyorsa görme merkezine iletilir. Beynimizde oluşan bu cevap yine sinirler aracılığı ile ilgili organ ya da yapılara iletilerek uyarıya tepki vermiş oluruz. Az önce verdiğim örnekteki gibi. Arkadaşınız size ne yapıyor? Cevabınıza göre tepki veriyor. Ve biz bu tepkiyi tepki organlarımızla veririz. Uyarıyı gözle alıyoruz ve sonuçta verdiğimiz tepki yine nerede gerçekleşiyor? Gözde gerçekleşiyor. Görmüş oluyoruz.
Duyu organlarımızdaki özel hücrelerle çevresel sinir sisteminin hareketliliği başlıyor. Daha sonra sinirler aracılığıyla uyartı mesajı geliyor. Uyartı mesajı beyne iletiliyor. Beyin düşünüyor, taşınıyor, değerlendirmesini yapıyor. Uygun değerlendirmesini yine ilgili sinirler yoluyla tepki organına gönderiyor. O zaman bizim mantalitemiz nasıl? Duyu organlarımızdaki özel hücreler uyarı mesajını aldılar. Uyarı mesajı sinirlerde değişime uğradı ve uyartı mesajını aldı. Dolayısıyla sinirler uyartı mesajını taşıdılar. Nereye taşıdılar? Beynimize. Beynimiz uygun bir şekilde değerlendirmesini yaptı ve cevabını oluşturdu. Oluşan cevabın organlara iletilmesi gerekiyor tekrar. Bu iletimi kim sağlayacak? Tabii ki de sinirlerimiz sağlayacak. Sinirlerimiz cevabımızı taşıdılar ve tepki organına geldi cevap. Cevabın üzerine de tepki organ işlevi neyse onu yerine götürdü. Bir örnekle açıklayayım ve sizin de evde kendinize birer ikişer tane bu konuyu izleyerek, bu yolu 5 tane öğeyi izleyerek yazmanızı istiyorum. Benim örneğim şu olsun. Masanın üstünden bir bardak kaldıracağım. Öncelikle ne yapıyorum? Elimden o bardağı tutuyorum. Beynime uyarıların gitmesi gerekiyor. Şimdi bardağı tuttuğum andan itibaren ne hissettik? Özel hücrelerimizle, duyu hücrelerimizle uyarı mesajını aldık. Daha sonra uyarı mesajı sinirlerimde uyartı mesajına dönüştü ve beynimin ilgili merkezine taşındı sinirlerle. Beyin değerlendirdi, cevabını oluşturdu ve cevabı yine ilgili organıma iletmesi için sinirlere verdi. Sinirler cevabı tepki organına, yani elime götürdü. Ve ben elimde o bardağı kaldırdım ya da o bardağa dokundum, onu hissettim. Tepki organım da bu şekilde kendini göstermiş oldu. Sizden daha güzel, daha yaratıcı örnekler çıkacağına inanıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.